kolay olmayacak Elbet üzüleceğiz Mutlaka bir iz bırakacak Belki de çocuk gibi sana küseceğim Seneler sonra utanarak Dokunup birer birer sevdiğin eşyalara Hatta belki ağlayacağım Acı çektiğim doğru ama sen bana bakma ne olursa olsun seni unutacağım seni sevdiğimi unut sevişmelerimiz yalan unut beni de her yalan gibi unut o sevgiler ki yoktular onlar ümitlerimizdi ne ümitler yaşandı gel zaman git zaman ayrıldığımızı unut yalnızlıklar zaten yalan unut beni de her yalan gibi unut